Bastık. Gelmedi sanırım. Aynen gelmedi. Tamam, kısmet diyerekten bir beşi daha basıyorum. İlk geldi. Evet, ilk tane ilk jetonumuz gelmeyi başardı sonunda. Alamayacağız mı acaba? Bak şu anda şey oldum biraz. Üzülmeye başladım biraz. Geldi. Yanındaki geldi. Lan te lan. Evet bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Game of Ebe YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Free Fire'a yeni gelen bu M bin yüz seksen sekiz bin yedi yüz seksen sekiz altın bakışlar M bin bilmem pompalısını almaya çalışacağız. İnşallah güzel olur. Ee, gördüğünüz gibi o kadar güzel ki silah, daha adını bile okuyamadım. Yani güzel geldi bana da. Çoğu kişi de almış. Dedim benim onlardan farkım ne? Herkese eşit dedim. Ve böylelikle ben de bu elmaslı şans otomatını çevireceğim. İnşallah almaya çalışacağım. Altın bakışlar baya güzel bence. Siz sevdiniz mi bilmiyorum. Ben aşırı sevdim. Bugün buna elmas harcayacağız. İnşallah alacağız. Allah nasip ederse. Umarım çok elmasımız gitmeden çıkartırız ki İnşallah öyle olur. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Videomuza başlayalım. Lütfen videoyu beğenin bu arada. Bu videodan sizden sadece yüz like istiyorum. Abi beğenin be, kırmayın beni. Sanki beğenince bir şey kaybetmeyeceksiniz. Bu arada on bin abone ciddiyim, çok az kaldı. Abi abone olun be. Bak izleyenlerin yüzde seksen abone olmuyor abi. İzleyin be. Abone olun be. Sonuna kadar da izleyin, beni kırmayın bak. Vallahi on bin olamadık hala. Üzülüyorum. iki yüz arkadaşımız kaldı. Onları da kanalımıza davet ediyorum. Şimdi ise elmas harcamamıza geçelim, başlayalım diyorum. İlk beşli çevirmemi basacağım. Tekrar hatırlatmaya basacağım bu arada ki bizi yormasın. Beşliyi bastık. Gelmedi sanırım. Aynen gelmedi. Tamam, kısmet diyerekten bir beşli daha basıyorum. İlk geldi. Evet, ilk tane ilk jetonumuz gelmeyi başardı sonunda. Ve bir adet altın fiş kazandık o jeton sayesinde. Şimdi tabii ki bir çevirme hakkımız daha vardı derken bir tane daha geliyor. Bizi yormadan ikincisi de geldi. Çok şükür ya Rabbim. Bu arada şöyle güzel bir altına hücum diye bir tane avatar geldi. Arkadaşlar bunu abone olanlar için bastım. Bakın çok güzel bir paket verdi abone olanlar için. Şimdi like atanlar için basıyorum. Like atanlar atın abi like'ınızı, çıkacak bak. Üçü aynı anda çıkacak. At abi like'ını. At abi. At, bastım. Vermedi ama ucundan like atmadığın için vermedi bak. Bak like atmadın ondan vermedi. Şunları abi kasaya yollayacağım çünkü bende yokmuş. Ee, şu da bende yokmuş. Bunları kasaya yollayacağım. Bu arada şu A K kırk yedi kutularını da istiyorum. Bunları da kasaya yollayacağım. M dört A bir kutusunu da istiyorum. Scar dursun. Scar'lar dursun. Bunları da kasaya gönder.
Tamam. Yok ya, kutuları al ya. Kutuları al al, istemiyorum, vermeyeceğim kutuları. Kutular lazım oluyor bana. Şimdi geri kalan çabuk seçimde hepsini yolla. Bakayım, önemli bir şey yok. Yolluyorum bunları da. Ve geldi. Üçüncü de geldi. Hayırlı olsun. Evet, üçüncü de almayı başardık. Şunları çabuk seçim yapacağım. Şöyle yapacağım. Kasaya değil. Bir çekme hakkı alacağız. Vermedi. Tamam. Arkadaşlar şimdi tekrardan like atanlar için bastım. Şu, e, onun yanındaki şeyi de verebilir yani. Fark etmez benim şu an, anlatabiliyor muyum? Bu arada altın nadir eşya geldi. Güzel. Tekrar bastım. Vermedi. Tekrar bastım. Yine vermedi. Tekrar bastım. Ver artık. Allah'ım elmaslarım bitiyor. Allah Allah. Peki. Peki sakin olacağız. Ee, şimdi şunları abi dur. Skarlar dursun. Onlar var bende. Şunlar durmasın. Şunlar da ver. Kutular, şunu al. Şunu da al. Bunlar kasaya yolla. Ee, çabuk seçimde abi. Verdim yirmi dörtlüyü. Ya ver be. Şimdi şunu kasaya yolla yine. Açtım yanlışlıkla. Çabuk seçim. İki çekme hakkı aldım. Verdim. Ya çok elmas gider mi acaba? Hepsi gitmesin bari abi. İki tane. Azıcık bir bırak bir elmas be. Allah'ım. Alamayacağız mı acaba? Bak şu anda şey oldum biraz. Üzülmeye başladım biraz. Geldi. Yanındaki geldi. Lan te lan. Ha ay dedim ne oluyor? Geldi de yanındaki geldi. Bir tane daha bastım. Abi ver ya. Ya abi niye vermiyor? Elmas bitti. Şunu kasaya yollayak da. Şimdi yanlışlıkla gitmesin. Ya hepsini vereceğim ya. Ver abi hepsini. Hadi hadi. İki tane kaldı. Arkadaşlar acaba alabilecek miyiz ya? Allah'ım lütfen alalım ya. Onu çok istiyorum ama ben. Kısmet tabi ama. Ne kadar zaman var bunun? on dört günü var. Alırız belki de. Ben bugün istiyordum ya. Bug'a girdi. Tam tamına bin yüz on bir elmasımız var şu anda. Bug'a girmemiştir inşallah. Bak çok elmas gidiyor ama. Çok kalbimi kırıyorsun ama. Kalbimi çok kırıyor bak. Bak ya. on dokuz ver. on dokuz daha ver. on dokuz daha ver. Yok abi.
Kaç elmasa çıkarttılar acaba diğerleri ya? Hiç sormadım. Allah'ım. Alamayacağız galiba. Bak şu an çok kötü. Şu an çok kötüyüm arkadaşlar. Şu an çok kötü durumdayım. Yaklaşık iki bin bilmem kaç elmas harcadık. Ama hala vermiyor. Hala vermemekte ısrar ediyor oyun. Oğlum kafayı mı yedin oyun? Ne yapıyorsun? Bu kadar elmas gider mi ya? Geldi de bir tane. Geldi bir tane de. O sonuncuyu al alacağımızdan emin değilim. O sonuncuyu alacağımızdan emin değilim. O sonuncuyu alabileceğimizden hiç emin değilim arkadaşlar. on yedi çekme hakkı daha aldım. Ver ya. Vallahi ver. Ya vermedi. Hepsini geri çekme hakkı al. Ver de kırma kalbimizi. Ver de kırma. Bak yarım saattir basıyorum, ver. Ver abi. <sighs> Şimdi. Şimdi. Kaldı üç yüz elmas. Yaklaşık üç kere daha basabileceğiz sanırım. Ya da iki. Bakayım üç kere basabiliyoruz da. Aa, inşallah. Allah'ım hadi ya. Lan yanlışlıkla elim çarptı. Vermiyor mu? Son. Hadi ya. Aga alamadık arkadaşlar. Kesin alamadık ya. Kesin bak. Kesin alamadık. Bize de bunun o zaman S S'ini almak düşer. S S'ini aldığımıza göre hakkınızı helal edin arkadaşlar. Alamadık abi. Kısmet değilmiş arkadaşlar yani, e, üzülecek bir şey yok. Böyle gerekmiş. Böyle oldu. İki çekme hakkı da alalım ve bitirelim. Ya abi ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Geldi sandım orada da. Evet arkadaşlar. Böylelikle alamadık. Olacağı yokmuş. Olmamış. Ama bir beş yüz elmas daha basarsak çıkartabileceğimizi düşünüyorum. Ona da hallederiz. Videomuz sekiz buçuk dakika, dokuz dakika oldu. Böyle oldu. Alacağız. Üzülmeyin. İnşallah. Kendinize dikkat edin. Bay bay. Cansınız.